Ana ne oluyor burada?
Yaklaşmayın.
Ne oldu ya?
Bu Sonic portalı çok tehlikeli.
Neresi tehlikeli Noob amca? Parıl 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 diyor. Ana gözlerim kamaştı. Hadi portala girelim.
Olmaz.
Arkadaşlar Sonic portalına girebilmemiz için sizlerin şu anda videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açması gerekiyor. Hadi videoyu beğenin ve abone olun. Şimdi Sonic portalına gireceğiz. Hadi bakalım. Like attıysanız, abone olduysanız o halde biz gidiyoruz.
Gitmeyin.
Gidiyoruz be Noob amca. Hadi görüşürüz. Aa! Ee, şuna bakın. Ana ben tease oldum baba. Ana ben de Sonic oldum. Aa! Ee? Ana bu da ne? Ee? Uaa, baba baksana zıplayabiliyoruz. Oğlum şu ortayı bir tutturmaya çalış. Bir dakika. Hala tutturamadım arkadaşlar. Uaa, işte. Aha bir tane sandık buldum. Ana sandığın içinden benim bir tane oyuncağım çıktı. Ruby çıktı. Altın çıktı. Baba bizim düşmanımızı bulmamız gerekiyor. Doğru dedin oğlum. Düşmanımız Eggman. Arkadaşlar Eggman biliyorsunuz ki Sonic'in en büyük düşmanı ve o da bizim düşmanımız. Gel oğlum. Eggman buralarda bir yerde saklanıyordur. Hani acaba burada mı ki? Baba aşağıda elektrikler var. Oğlum elektrik elektrik bize işler mi sen ne diyorsun? Aç şu sandığı. Ana şuna bakın arkadaşlar. Demir göğüslük çıktı. Bu neymiş be? Eee? Baba çarpıyor. Oğlum buradan gelecek. Nereye gidiyorsun? Ana o ne be? Aa, baba bu bloklar dönüyor. Ana dikkatli ol. Bunların döneceğini bilmiyordum arkadaşlar. Ana harbi dönüyorlarmış. Eggman neredesin? Ee? Burada bir tane civciv var. Ana ne kadar tatlı. Nereye gidiyorsun? Duysana civciv, Eggman'in yerini biliyor mu? Ana bu hiçbir şey yerini bilmiyor. Bunlar ne be ana, bunlar çok değişik oğlum gel. Aha bakın burada kule gibi bir şey var. Uyarı işaretleri var oğlum bir dakika. İçeriye girelim. He? Baba burada birisi yaşıyormuş daha önceden. Haklısın oğlum. Buranın bir gizemi olabilir. O ne be? Ee, oğlum beni kurtar. Ne oluyor? Oğlum tuzağa düştüm. Ee?
Ana bura bir yere iniyor oğlum, bir dakika kırıyorum. Baba bura hiçbir şeyim yok. He? Oğlum nasıl hiçbir şeyim yok, görmüyor musun? Burası gizli sığınak. Dur bakalım bir şey var mı? Hiçbir şey yok ana, kandırıldık, geç çıkak. O ne? Ee? Burada bir yengeç var. Yengeç kardeş, sen Eggman'in yerini biliyor musun? Bu ne be? Bu niye bu kadar sert? Ana kırılmıyor. Oğlum zaten kırmak önemli değil de. Boş ver bunu. Eggman kardeş neredesin be? Acaba Sonic'i mi kaçırdı ki? Baba nereye gittin? Oğlum yukarıdayım, gel. Burada gene bir tane tatlı bir şey var. Ee, bir dakika oğlum. Bura aşağı iniyor. Yok, burada bir işimiz yok. Aha bak. Burada bir şey var. Neredesin? Oğlum. Şu yukarıya bir çıkalım. Bir dakika. Ana ne değişik bir yere geldik arkadaşlar. Şuraya bakın. Aa, orada bir tane yüzük var, alacağım onu. Alacaksın mı? Ee? Şuna bakın arkadaşlar. Hala yüzüklerimiz oldu. Oğlum topla şunları. Ana yüzükler bizim için önemli. Evet oğlum haklısın. Dur bir dakika. Burada hiçbir şey yok. Bir dakika. Yüzeyim şöyle. Aa bak burada bir şey var. O ne be? Ee? Baba hiçbir şey olmuyor ki. Oğlum çünkü burada bir şey yok. Aa yukarıya çıkmamız lazımmış. Pardon. Buradan şöyle atladım. Oğlum yavaş geç. Çok dikkatli ol. Buradan da böyle. O ne be? Aa! Aa! Ee? Oğlum bu slime oldu işte. Gel zıpla. Baba ben zıplayamıyorum. Dur zıpladım. Topla oğlum altınları. Aha. Altın yüzükler, demirler. Eggman burada da yok oğlum. Bir dakika, başka bir şey var mı? Yok. Gel çıkalım. Eggman neredesin? Ana oğlum. Eggman burada bir yerde. Yüzükleri topla baba. Dur bir dakika oğlum, Eggman burada. Hissediyorum. Oğlum ben dışarıya geziyorum. Ee, Eggman burada. Ana hem de tepemde. Gel buraya. Bana asla ulaşamazsınız. Yok edeceğim sizi. Ana Eggman'e yetişemiyoruz baba, ne olacak? Oğlum ne olacağı mı var? Bir dakika. Yüzükleri kullanamam. Bu bir işe yarıyor mu? Aa, ne yaptın baba?
Oğlum. Bu bizi yükseltebilir. Bir dakika. Aa, dur bir. Baba ben yukarıya çıkıyorum böyle. Oğlum niye ona öyle uğraşıyorsun ki bak. Ben burayı zıplama şeyi koydum da. Bu çok fazla zıplatmıyor. Sen bana gel bana. Baba üstüne zıplayacağız. Üç dediğimde üç. Aa! Gel buraya Eggman, seni ben okla indiririm ana. Oğlum ok saldırısı yap şuna. Aha bak canı çok fazla gidiyor. Beni durduramazsınız. Aa! Ana bak oğlum yavaştan aşağı düşmeye başladı. Vurmaya devam et baba. O ne be? Ee, bu bir şeyler yapıyor. Beni durduramazsınız dedim size. Gel buraya. Ana geberteceğiz seni. Ana kaçıyor. Baba nereye gidiyor? Yakala onu. Ee, Oğlum galiba kaçtı. Bayağı bir gidiyor arkadaşlar. Biz ona nasıl yetişeceğiz? Şuna bakın çok hızlı. Ana gitti. Eggman'i kaçırdık galiba. O ne be? Baba orada bir silah var. Ana duman burada bitti. Yani Eggman'in kendisi yok. Biz buraya boşuna mı geldik? Ana hiçbir şey yok. Aa baba bak burada bir şey var. Oğlum sen onu ne yapacaksın? Şuna bak. Ee, bu Sonic. Ana ne diye ya burada? Ee, Metal Sonic durulduğu yerde. Ee, bir de kaçmaya çalışıyor. Gel buraya Metal Sonic. Ana sen Metal, sen beni normal Sonic'im. Ana dur bir. Oğlum kaçması izin vermese de vursana şuna. Baba yakalayamıyorum ki çok hızlı. Ana o ne be? Seri saldırıya geçti. Ulan Metal Sonic ben senden daha güçlüyüm. Aa, baba ölmüyor bu. Oğlum hadi canı çok az kaldı. Ne oluyor be? Bu çok hızlı. Al sana. Ee? Bir şeyler geldi. O ne be? Ne yüzük? Oğlum yüzük değil, anahtar bu. Bir dakika. Yani hiçbir şey yaramıyor. Şuradan şöyle çıkalım. Ee, bu da ne be? Ana şuna bak baba, Sonic karakteri. Oğlum o Sonic karakteri değil. Bu ne be? Ben bunu bir yerden tanıyorum. Ana bu Shadow Sonic. O ne be? Ee, kaçmaya çalışıyor, yakala baba. O ne be? Bu bana ne yapıyor? <laughs> Kulağıma.
Aa, baba bu çok güçlü. Oğlum çekil, seni vuracağım, dur. Şuna bir tane ok attım. Bir tane daha attım, işte bu. Ne oldu he Shadow Sonic? Öyle de işini bitiririz. Abla sen kimsin? O ne be? Aa! Aa, o niye? Ee? Yüzük gibi bir şey uçtu gitti gözümün önünden. Ben buna binemiyorum. Aa, bindim. Ne değişik bir şey bu. Aa, şuna bakın. Aa, uçuyorum ben. Oğlum beni de al, beni de al. Dur, nereye gidiyorsun, dur. Ben de arkana bineyim. Ana binemiyorum, tek kişilik bu, hadi uç. E, uçamıyorum ki. Oğlum sen teyzsin, nasıl uçamıyorsun, dur bir. Şey uçmaya çalışalım. Bakın uçuyorum. Oğlum bu kadar eğlence yeter ana. Sonic'in dünyası bu şekildeydi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vallahi çok renkli bir dünyası var da. Biz kendi dünyamıza nasıl döneceğiz? Portal nerede? İşte portal. Ana ne oldu bana? <laughs> Ne güzel Sonic'ken mutluydum.
Portaldan çıktığınız için Sonic olma özelliğiniz yok oldu.
Ana artık bir dahaki sefer gene Sonic oluruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla sağda solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.